Herkese merhaba, ben Zafer Hoca. Bugünkü videomuzda İrrasyonel Yayınları Astromat Hibrit sorulardan test otuz ikiyi çözeceğiz. Şu konumuz arkadaşlar alan problemleri. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Öyleyse ilk sorumuzla başlıyoruz. Birinci sorumda bir, birim kareli zemin üzerine verilen şeklin alanını bizden istiyor. Şeklin alanını bulmak için yapmamız gereken şöyle bir şey olabilir. Örneğin buranın tamamını dikdörtgen gibi düşünüp dikdörtgenin alanını buluruz. Daha sonra bu köşedeki üçgeni çıkartırsak geriye bu e, şeklin alanı kalır. Peki hesaplayalım dikdörtgen alanı. Bakıyorsunuz uzun kenarı kaç birimden oluşuyor? beş birim. Pardon, kısa kenar. Uzun kenarına bakıyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Çarptık ikisini, toplam alanımız otuz birim çıktı. Peki bu üçgen alanı nasıl bulunur? Üçgen dik üçgen olduğu için taban uzunluğu ve yükseklik dik kenarlar olmuş oluyor. Taban uzunluğumuz iki, yüksekliğimiz de üç. Öyleyse taban çarpı yükseklik bölü ikiden üçgen alan formülü buydu biliyorsunuz. üç çıktı buranın alanı. Peki biz otuzdan çıkartırsak bu üç alanını, tüm dikdörtgen alanından köşedeki üçgen alanını çıkartırsak geriye işte bu şeklin alanını bulmuş oluruz. Yani cevabımız A seçeneği olmalı. Geçelim o zaman ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda aşağıda bir uçurtma kumaşının köşegenleri olacak şekilde yerleştirilen çubuklar gösterilmiş. Şekilde verilenlere göre kumaşın bir yüzün alanı kaç santimetre karedir? Burada köşegenler birbirlerini dik kestiği için eşkenar dörtgen gibi düşüneceğiz ve bunların hepsinin o zaman e, aynı üçkenar olduğunu bileceğiz. Burası sekiz ise burası da sekiz, burası altı ise burası da altı. Eşkenar dörtgen alanı bulunurken bu köşegenlerin çarpımlarının yarısı yapabilirsiniz. Yani A çarpı F bölü iki formülünü kullanabilirsiniz. Köşegenlerden biri bakın sekiz, sekiz, on altı. Diğer köşegenimiz altı, altı, on iki. Çarpıp ikiye bölersek de ne yapacaktır? doksan altı santimetre kare yapacaktır eşkenar dörtgenimizin alanı. Geçelim o zaman üçüncü sorumuza. Üçüncü soruda kenar uzunluklarının tam sayı olan bir dikdörtgenden bahsediyor ve alanı yirmi dört. Çevresi en fazla kaç olabilir diye sorulmuş. Şimdi dikdörtgenimizin alanı biliyorsunuz iki kenarının çarpımıyla bulunuyor. Yani çarpımları yirmi dört olan kenarları sayıları düşünmelisiniz. bir çarpı yirmi dört de olabilir. iki çarpı on iki de olabilir. Veya üç çarpı sekiz de olabilir. Veya dört çarpı altı da olabilir. İşte burada çevrenin en fazla çıkması için sayıları birbirlerine uzak seçmeniz gerekiyor. Yani bir ve yirmi dörtte çevre en büyük çıkar. Ama çevreyi en az isteseydi o zaman da sayıları birbirine en yakın dört ve altı seçerdik ki çevremiz en küçük çıksın. Burada öyleyse kenar uzunlukları tam sayı olduğu için bire yirmi dört seçeceğiz. Dikdörtgenin çevresini bulurken kısa kenarla uzun kenarı toplayıp bunu da iki ile çarpacağız. Yani yirmi beş çarpı ikiden cevabımız elli olmalı. Geçelim o zaman dördüncü sorumuza.
Aşağıda uzunluğu verilen telin on ikide beşi kesilip atıldıktan sonra kalan kısmı kıvrılarak bir dikdörtgen oluşturuluyormuş. Oluşturulan dikdörtgenin kenar uzunlukları da doğal sayı olduğuna göre alanı en az kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle arkadaşlar dikdörtgeni yaparken ne kadar tel kullanırız onu bulalım. Bu yetmiş ikinin on ikide beşini kesip atıyormuşuz. on ikide beşini bulmak için beş ile çarpıp on ikiye bölersiniz. O da ne yapar? on ikiye bölüp beş ile çarpmakla aynı şey. Demek ki otuz santimetresini kesip attık. Geriye kırk iki santimetrelik bir telimiz kaldı. Daha sonra bu dikdörtgenin kenar uzunlukları doğal sayıymış. E bu kırk iki santimetrelik teli bükerek bir dikdörtgen yapacağımıza göre bu kırk iki arkadaşlar dikdörtgenin çevresi olmaz mı? Değil mi? Telin tamamı dikdörtgenin çevresine eşit olur. Peki çevremiz neydi? Şuraya A buraya B dersek çevre demek iki tane kısa kenar artı uzun kenar demek. Bu da kırk ikiye eşit. Burada her iki tarafı ikiye bölersek kısa kenarla uzun kenarın toplamının da yirmi bir olduğunu bulduk. Tabi burada bir sürü ihtimal var. Kenarlar ne olabilir? bire yirmi de olabilir, ikiye on dokuz da olabilir. Bir sürü ihtimal var. Peki bunlardan hangisini alırsak alanımız en az olur? Arkadaşlar bakın bire yirmi alırsanız eğer kenarları alanınız en az olur. Çünkü bir çarpı yirmi bize yirmiyi verir. Ama ikiye on dokuz alırsak alanımız iki çarpı on dokuzdan otuz sekiz yapar. üçe on sekiz alırsak elli dört yapar, alanımız gitgide büyür. O yüzden alanın en az olması için sayıları birbirine en uzak seçtik. Alanı en büyük isteseydi o zaman kenarları on ve on bir alırdık. Alanımız da yüz on çıkacaktı. Cevabımız ne oldu? yirmi oldu. Adana geçelim o zaman beşinci sorumuza. beşinci soruda bir kenar uzunluğu on iki desimetre olan bir kare şeklindeki panoya eşkenar dörtgen şeklindeki afiş köşeleri panonun kenarlarına çakışık olacak biçimde yerleştirilmiş. Buna göre panoda afiş dışında kalan kısmın alanı kaç desimetre karedir diye sorulmuş. Bu tür sorularda şunu yapabiliriz. Burası on iki ise burası da on iki. Bu eşkenar dörtgeninde köşegenlerini eğer çizerseniz köşegenler de birbirlerini dik keseceği için yani buralarda bakın şöyle kareler oluşmuş oluyor. Yani burası on iki ya, burası orta nokta olmuş oluyor. altıya altı. Buralar da hep altıya altı olmuş oluyor. Ee, panonun dışında kalan bölgenin alanını bulurken de şunu yapabilirsiniz. Hani buradaki karenin alanı altı çarpı altıdan otuz altı ya. Bu köşegen de alanı iki eşit parçaya bölüyor. on sekize on sekiz diyebilirsiniz. Yani buradaki dışarıda kalan üçgenlerin hepsi on sekiz. Burada da o zaman dört tane on sekiz var dışarıda kalan alan. O da bize cevap olarak yetmiş ikiyi verecektir. Geçelim o zaman altıncı sorumuza.
Altıncı sorumuzda aşağıda şekil birde ön yüzünün alanı kırk sekiz santimetre kare olan dikdörtgen biçimindeki kartonlardan dördü birer kenarları çakışık biçimde birleştirildiğinde şekil ikideki gibi dikdörtgen biçiminde bir desen elde edilmiş. Buna göre şekil ikideki desenin çevre uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Burada şimdi dikkat etmemiz gereken şey şu. Kısa kenara örneğin A dediniz, uzun kenara B dediniz. Şimdi burada üç tane kısa kenar birleştiğinde bakın uzun kenara eşit oluyor. Yani o zaman uzun kenara B dememize gerek yok. Uzun kenara da o zaman üç A demeliyiz. Kısa kenarın üç katı çünkü bakın üç tane kısa kenar bir tane uzun kenara eşit oluyor. Peki bu A kaç olursa alanımız kırk sekiz çıkar. Onu düşünelim. Bununla bunu çarptığımızda üç A ile A'yı çarptığımızda bize kırk sekizi verecek. Ama bu sayılardan biri diğerinin üç katı. Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela sayılardan birine dört verelim A'ya. O zaman diğeri de on üç katı on iki olur. Ve bize kırk sekizi verir. Demek ki bu dikdörtgenlerden bir tanesinin kısa kenarı dört, uzun kenarı da on iki. O zaman burada dört, burada on iki, burada dört, burada on iki. Şekil ikinin çevre uzunluğunu bizden istiyorsa on iki artı on altı. on iki ile on altıyı toplarsınız. Kısa kenarla uzun kenarı, bir de bunu iki ile çarparsınız. yirmi sekiz çarpı ikiden cevabımız elli altı olmalı. Geçelim yedinci sorumuza. yedinci soruda aşağıda biri paralel kenar, diğeri ise üçgen biçiminde iki farklı kağıdın birer kenarlarının çakıştırılmasıyla oluşan şekil verilmiş. Paralel kenar biçimdeki kağıdın bir yüzünün alanı da doksan verilmiş. Buna göre bizden istediği arkadaşlar üçgenin alanı. Şimdi paralel kenarın alan formülünü hatırlayalım. Bir defa paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşitti. Burası on beş ise burası da on beşti. Peki bunun alanı neydi? Taban uzunluğu çarpı yükseklik. Öyleyse yüksekliği bulabiliriz çünkü taban uzunluğumuz on beş. Bunu yükseklikle çarptığımızda alanı vermesi gerekiyor. Öyleyse yüksekliğimiz altı olmalı. Tamam, bunu bulduk. Peki üçgenin tepe noktası da aynı hizada değil mi? Bakın paralelin, paralel kenarın kenarıyla aynı hizada. Tabanı da aynı hizada değil mi? Evet. O zaman üçgenin yüksekliği ile paralel kenarın yüksekliği aynı oluyor. Yani buradaki altı burada da altı olmuş oluyor. O zaman soru bitti. Çünkü üçgen alanının formülü şuydu. Taban uzunluğu çarpı bu tabana ait yükseklik bölü iki bize üçgen alanı verir. yirmi dört bölü ikiden de üçgenin alanı on iki bulunur. Geçelim o zaman sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda Hüseyin aşağıda verilen kareli zemin üzerinde iki farklı renk kullanarak bir karakter çizmiş.
Hüseyin'in çizdiği karakterin toplam alanının yetmiş beş santimetre kare olduğunu söylüyormuş. Buna göre karakterin sadece sarı renkli kısımlarının toplam alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar ilk yapmamız gereken bu tüm karakterin içerisinde kaç tane tam kare var? Yani şöyle şu karelerden kaç tane var onu bulalım. Ondan sonra da toplam kare sayısını buluruz. Mesela şunlar tam değil mi? bir, iki, üç, sonra şu da tam dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane tam var. Daha sonra şunları, şu, şunları getirip şuraya monte edersek üç tane daha tam olmuş oluyor. yirmi üç. Aynı şekilde şunları da getirip şuraya monte edersek iki tane daha tam gelmiş oluyor. yirmi beş tane var. Yani yetmiş beş ta-, yetmiş beş santimetre kareydi ya. Eğer bunu yirmi beşe bölersek bulacağımız üç şöyle bir tane karenin alanı olmuş oluyor. üç santimetre kare bir tane karenin alanı. Bizden istediği sarılar. Peki kaç tane sarı var? Hesaplayalım. Burada bir, burada iki. Ee, şunları buraya taşıdık ya. üç, dört tane oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şuradaki yarımları da bakın, şu sarıları da getirip şuralara eklediğimizde on dört, on beş, on altı tane sarı var. Yani her birinin alanında üç olduğu için cevabımız on altı çarpı üç, kırk sekiz santimetre kare olmalı. Geçelim dokuzuncu sorumuza. Aşağıda bir okulun bahçesinde bulunan dikdörtgen biçimindeki basketbol ile futbol sahaları ve bu sahalar arasındaki yürüyüş yolunun bulunduğu spor kompleksinin krokisi verilmiş. Futbol ile basketbol sahalarının alanları birbirlerine eşit ve yüz yirmi metrekareymiş. Futbol neresi? Evet, şurası. Basketbol alanlar birbirlerine eşit. Tamam. Buna göre spor kompleksinin toplam alanını bizden istemiş. Öncelikle arkadaşlar dikdörtgen olduğu için bakın dikdörtgenin bu kenarı on beş. on beşten şuradaki beşi çıkartıp basketbol sahasının kısa kenarını on buluruz. Basketbol sahasının alanını bize yüz yirmi vermişti ya. O zaman yüz yirmi, onla neyi çarparsam yüz yirmi verir? on ikiyi. Bu kenarı da bulmuş olduk. E, futbol sahasının alanı da yüz yirmi. Onun da kısa kenarını bulabiliriz. on beş ile neyi çarparsak yüz yirmi verir? sekizi. E, o zaman bu toplam kompleksin uzun kenarı bulundu. Toplam yirmi beş çıktı burası. E, bu kenarda uzunluğu da on beşti. O zaman tüm alanımız yirmi beş çarpı on beşten üç yüz yetmiş beş santimetre kare, metrekare bulunabilir. Geçelim o zaman son sorumuza.
onuncu soruda aşağıda bir parkın krokisi verilmiştir. Bu parkta kendi içlerinde özdeş olan yeşil alanlar, paralel kenar biçiminde çimlendirilmiş bölgeler ve pembe alanlar ise yamuk biçiminde parke döşenmiş bölgelerdir. Parke tam ortasında bulunan sarı bölge ise üçgenmiş. Parkın yeşil ve pembe bölgelerin uzunluklarının ölçülerini aşağıda vermiş. Parkın toplam alanı da üç yüz kırk sekiz verilmiş. Buna göre sarı bölgenin alanını bizden istiyor. Arkadaşlar tüm alanı vermiş ya bize. Bu parkın tüm alanı kaçmış? Şöyle şuraya yazalım. üç yüz kırk sekiz. Bunun içerisinden şu üç tane yeşili ve üç tane pembe alanı çıkartırsak geriye sarı kalacak. Peki yeşil bir paralel kenar olduğu için taban uzunluğu çarpı yükseklikle bunun alanının seksen dört olduğunu buluruz. E, üçü de zaten eş olduğuna göre üç tane seksen dört ne yapacaktır? Ee, iki yüz elli altı. seksen dört çarpı üç pardon on iki elde var bir yirmi dört, evet iki yüz elli iki. Şimdi bu yamuğun alanını nasıl bulacağız peki? Yamuğun alanını bulurken arkadaşlar alt tabanla üst taban toplanır. Dikkat ederseniz bakın yamuğun üst tabanı paralel kenarın uzun kenarına eşit. Yani on iki. Yamuğun şu tabanı ise paralel kenarın kısa kenarına eşit. Kısa kenarı da sekiz. Ne yaparız? sekiz ile on ikiyi toplarız. Alt tabanla üst taban toplanır. Yükseklikle çarpılıp ikiye bölünür alanını bulmak istiyorsanız. Yani buranın alanı da otuz çıktı. E, üç tane otuz var o zaman. O da doksan oldu. Toplarsak yeşil ve e, pembe bölgelerin toplam alanı da üç yüz kırk iki çıktı. O zaman şeklin tüm alanından üç yüz kırk sekizden de üç yüz kırk ikiyi çıkartırsak geriye sarı bölgenin alanı altı metrekare bulunur. Evet, bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.